Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda hiçbir yerinde dikiş olmayan tamamen şişlerimizle başlayıp örüp bitirdiğimiz bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde sizlere alt tabanını göstereyim. Renkler de birbirine gerçekten çok yakıştı. Patik modelimiz de gerçekten çok kolay yapması da mutlaka sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Her numaraya uygulayabilirsiniz. Patiğim benim 37, 38, 39 ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için sıra sayılarında artma eksiltme yaparak uygulayabilirsiniz. Gerekli malzemelerim iki renk patiklik ipim var. Şu şekilde başlanıyor bakın patiğimize ve 3 milimetre misinalı şiş kullandım. Tığım var kenar oyası için. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, şişimize 27 ilmek atarak başlıyoruz. Ben ipimi boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi ise bu şekilde atıyorum. Sizler hani nasıl öğrendiyseniz o şekilde başlayabilirsiniz. Böyle 27 ilmeğe tamamlayalım. 27 tane ilmeğimi şişime attım. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar bu şekilde devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz olarak örüyorum. Bunu düz olarak ördüm. Burası örgümün arka yüzü ve şu an örgümün ön yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonrasında 11 tane ilmeği böyle şişime geçiriyorum. 1, 2, 3, ters örüyorum bakın 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ilmeğimi bu şişime aldım. Şimdi bakın şişime bir doladım ve düz olarak örüyorum ilmeklerimi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi bakın şöyle göstereyim, düz olarak ördüm. Yine şişime ipimi bir doladım ve geri kalan ilmekleri ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En sonuncuyu düz örüyorum. 11. Örgümün ön yüzündeyim. Ne yaptık? Tekrar edelim. 11 tane ilmeği buraya şişime aldım. Sonra bakın şişime bir doladım. Burada delikli bir artma yaptım. Bir ilmek arttırdık. 5 tane düz ördüm. Sonra şişime bir doladım ve 11 tane ilmeğimi 10 tanesini ters, en sonuncuyu düz ördüm. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Bu sıramda 2 ilmek arttırmış oldum. Şimdi örgünün arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Artma, eksiltme yapmıyoruz. Örgünün arka yüzünde. Sırayı böyle tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi ilmeklerimi tekrar ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. Düz ilmeklerime kadar ilmekleri ters olarak örüyorum. Bakın, düz ilmeklerime geldim. Bunları örmeden şişime bir ilmek arttırıyorum, doluyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Sonrasında şişime bir ilmek doluyorum ve ters olarak geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgünün her ön yüzünde düz ilmeklerimizi örmeden şişimize bir doluyoruz. Ördükten sonra bir doluyoruz ve 2 ilmek her ön sırada artma yapmış oluyoruz. Sırayı tamamladım. Bakın böyle doladığımız ilmekler delikli bir şekilde gözüküyor. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtik. Burada iki diş haroşa sırası örmüştük. İki renk kullandığım için ben burada örgünün arka yüzünde renk geçişi yapıyorum. Pembe rengimi bağlayacağım. Şöyle pembe rengimi bağladım. Aynı renkle örerseniz aynı şekilde devam edin. Şimdi pembe rengime geçtim. İlk ilmeği renk geçişlerinde örelim. Sonrasında ilmeklerin tamamını böyle ters olarak örelim. Hiç artma eksiltme yok.
Sırayı böyle tamamlayalım. Evet, pembe rengimize geçtik. Yine pembe rengimizle düz ilmeklere kadar ilmekleri ters öreceğiz. Şişimize bir dolayacağız. Düz ilmekleri örüp şişimize bir dolayıp yine ters ilmekleri öreceğiz. 2 diş haroşa sırası pembe rengimizle öreceğiz. Sonra 2 diş haroşa sırası mavi. Bu modeli her ön sırada bu şekilde yapacağız. Arka sırada hiç artma eksiltme yok. Bu şekilde sıraları tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde sıraları tamamladım ben. 1, 2, 3, 4 defa pembe rengimle, 1, 2, 3, 4, 5 defa mavi rengimle şu delikli kısımları tamamlayana kadar yaptım. Kaç tane deliğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 adet. Bakın bu şekilde delikli kısımlar olana kadar ördük. Ve elimde toplam 63 tane ilmeğim var. İlmek sayımı 63'e çıkardım. Bu şekilde. Şimdi patiğimizi şu iki sırasını yapacağız. 63 tane ilmeğimle 2 diş haroşa sırası pembe, 2 diş haroşa sırası mavi öreceğim. Sonra topuk kısmını, topuk diyorum, şu taban kısmını yapacağız. Bunun için şimdi pembe rengime geçişi yapmıştım. Pembe rengimle artık bu artmalarımızı yapmayacağız. Tüm ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. 63 tane ilmeğimizle 2 diş haroşa sırası pembe rengimizle, 2 diş haroşa sırası mavi rengimizle örelim. Evet, bakın şöyle göstereyim. 63 ilmeğimle hiç artma eksiltme yapmadan 2 diş haroşa sırası pembe rengimle, 2 diş haroşa sırası mavi rengimle ördüm. Sıralarımı tamamladım. Şimdi şu kısmını yapacağız. Göstereyim. Şu taban kısmını yapacağız. Orayı yapmak için de ilmeklerimizi ayırıyoruz. 11 tane ortaya, 26 bu tarafa, 26 bu tarafa ilmek ayıracağız. Şimdi 26 tane ilmeğimi böyle örerek şişime alıyorum. Böyle 26 ilmeği tamamlayalım. 26 tane ilmeğimi böyle örerek geldim. Şimdi ortadaki 11 ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. ilmekle bakın yanındaki ilmeğin ikisini birlikte ördüm.
Şimdi örgümü çeviriyorum. Sıra sonuna kadar gitmiyorum. Örgümün arka yüzünü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimi bu şişime aldım. 11. ile yanındakinin ikisini birlikte ters ördüm ve örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 11. ilmeğim zaten böyle bakın ayrı görünüyor. 11 ile yanındakine ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü tekrar çevirdim. Böyle öre öre kenarlarda hiç ilmek kalmayana kadar bu şekilde örelim ve taban kısmını oluşturalım. Yine 10 tane ilmeğimi bakın şişime aldım. 11 ile yanındakini ikisini birlikte ördüm. Örgünün ön yüzüne geçtim. Böyle ördükçe şu kısmını oluşturacağız. Böyle örerek devam edelim. Evet, bakın bu şekilde şu taban kısmını böyle hiç ilmek kalmayana kadar iki tarafta ördüm. Ortadaki 11 ilmeğim var. Sadece şişimde ve şimdi şu şekilde kenarlardan ilmek alarak bakın böyle şu kenardaki bakın sıraların şöyle alıyorum. Burada patiğin ön tarafındakileri alıyorum. Böyle. Bunu tığ yardımıyla da örerek de alabilirsiniz. Ben bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Sizin bildiğiniz farklı yöntemler varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Bakın tek şu kenardaki düz örgünün şöyle her sırasındaki böyle alarak ilerliyorum. Bakın sonuncuyu da aldım. Böyle bir kenarındaki ilmekleri aldım. Bu kenarını aldıktan sonra bakın şimdi misinalı şişimin bu tarafına geçiyorum. Bu taraftaki ilmekleri alacağım. Bakın böyle. Aynı şekilde bu taraftakileri de böyle alarak şöyle sonuna kadar gelelim.
Evet, şimdi bakın böyle ortada burada 11 ilmeğim vardı. Bu kenarındaki ilmekleri aldım. Kenarındaki ilmekleri aldım. Şöyle sayalım kaç ilmek oluyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 ilmek almışım ben. Burası 23, 24, 25 de olabilir. Siz böyle bakın. Bu şekilde böyle alın ilmeklerinizi. Şimdi ipim burada kalmıştı. İpimi buradan şimdiden keseceğim. Bu tarafa doğru örüyordum. O yüzden bu ilmeklerin arka tarafını örmüştüm. Şu taraftan başlayacağım şimdi örmeye. Şöyle bir ilmek attım. Bu ilmeğim fazladandı. Yanındaki ilmekle ikisini birlikte ters ördüm. Böyle ilmeklerimi çevirerek örüyorum. Şöyle. Şimdi tek tek böyle ters olarak örüyorum. Bakın böyle. Böyle tüm ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar ters olarak örelim. Şimdi bakın burada ipimi kesmiştim ya. Bu ipimi burada şöyle ikisini bağlayalım ki çözülme ihtimali olmasın. Örgümüzün şöyle bağladım. Şimdi örmeye devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar bakın ilmeklerimi ördüm. Bu şekilde. Sizin ilmek alma yönteminiz farklı olabilir. Bazı arkadaşlarımız tığla da ilmekleri alıyor. Nasıl biliyorsanız o şekilde alın bu kenardaki ilmekleri. Ya nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde alın. Ben böyle öğreniyorum. Bana böyle daha kolay geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Siz farklı yöntemler kullanıyorsanız onları da uygulayabilirsiniz. Böyle bu kenar, iki kenardan da ilmeklerimizi çıkardık. Ve böyle bir diş haroşa sırasını şu an örmüş olduk. Toplamda 15 diş haroşa sırası örelim buradaki ilmeklerimizle. Patiğimizin şu kısmını yapıyoruz bakın. 15 diş haroşa sırasını tamamlayalım. Sonrasını birlikte yapalım. Evet bakın sıralarımı tamamladım. 15 diş haroşa sırası ördüm. Bunu siz kendi ayağınızın uzunluğuna göre böyle ayağınızı giyerek şöyle şu şekilde giyerek ölçün. Ona göre buradaki uzunluğa karar verin. Ayak ölçüsüne bu şekilde karar veriyoruz. Ayağınız daha uzun 40 numara 41 numara giyiyorsanız buradaki sıra numaralarını arttırabilirsiniz. Daha küçük ise sıra numaralarını azaltabilirsiniz. Şimdi burada elimde benim 59 tane ilmeğim var. Şöyle yine 5 tanesini burada ayıracağım. Sonrasında 27 ilmeğim bu tarafta, 27 ilmeğim bu tarafta, 5 tane de ortada kalacak. Yine şurada yapmış olduğumuzun işlemin aynısını yapacağız. Şimdi 27 tane ilmeğimi böyle örerek şişime alıyorum. 27 ilmeğimi aldım. Şimdi ortadaki 5 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ile 6.yı birlikte örüyorum. Ve patiğimin tersini çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ile 6.yı ikisini birlikte ters örüyorum. Tekrar patiğimin ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ile yanındakini birlikte ördüm. Tekrar arka yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ile yanındakini ikisini birlikte ters örüyorum. Tekrar ön yüzüne geçtim. Bu işlemi burada 3 tane ilmek, bu tarafta 3 ilmek kalana kadar devam ettirelim. Evet, bakın bu tarafta 3 ilmeğim kaldı. Bu tarafta 3 ilmeğim kaldı. Ortada 5 tane ilmeğim var. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Sonra buradaki bakın 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ters örelim. Kenardaki ilmeğimle yanındakini birlikte örüyorum. Şimdi tekrar çevirdim. Yaptığım işlemi devam ettiriyorum. Kenarlardan birer birer alarak örüyorum. Şöyle 3 ilmeğin üçünü birlikte örerek biraz daraltmış olduk. Birer ilmeğim kaldı bakın. Ortada 5 ilmekle giderken 3 ilmekle gitmeye başladık. Kenarlarda birer ilmeğim kaldı. İkisini birlikte ördüm. Kenardaki ilmeğimi bitirdim. Bitirdikten sonra bakın böyle ilmekleri 2 2 örüyorum. İlmeği diğer şişe aldım. İkisini birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İkisini birlikte ördüm. Ve burada bir tane ilmeğim kaldı. Onu da bir kere ters olarak ördüm. İpimizi şöyle kısa kesebiliriz. Patiğimizi Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kenar oyası da yaptım ben patiğime. Bakın böyle pembe rengimle kenar oyası yaparsanız çok daha güzel duracaktır. Hem de böyle ağız kısmı patiğimizin toparlanmış olacaktır. Şimdi tığımı aldım. Yine pembe renkli ipimi de alıyorum. Maviyle de yapabilirsiniz. Farklı kenar oyaları da uygulayabilirsiniz. Şöyle herhangi bir yerden başlayalım, arka kısımlardan. 3 zincir çekelim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak batalım. Bu boşlukları dilediğiniz şekilde atlayarak yapabilirsiniz. Bakın ben böyle 1, 2, 3. boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sık iğne olarak batıyorum. 1, 2, 3. boşluğa batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne olarak batıyorum. Şöyle pipirikler oluşturarak ilerleyelim. Evet, patiğimin kenar oyasını da tamamladım ve bu şekilde bitirmiş oldum. Eğer bu kadar derin bot gibi dursun istemiyorsanız patiğiniz şuradaki delikli artma kısımlarını 3-4 delik daha kısa yapabilirsiniz. Ben böyle biraz fazla yaptım ve böyle bot tarzında biraz derin bir patik yaptım. Bu şekilde patiğimizin ayakta duruşunu da görmüştük. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hayırlı günler.